Mecnun ben sana söylemedim ha, ben oradan ayrıldım. O duvarlar o kadar üzerime geldi ki boğdu beni böyle, boğdu beni. Ben de çıktım dedim bari magazinci olayım.
Magazinci mi? Oğlum sen ne anlarsın magazincilikten ya?
Ha işte. Ha, Şimbilli'nin ağzından çıkanı kulaklarınıza geldi mi, duydunuz mu? Acaba Şimbilli'nin ağzından çıkanı. Ya benim halalarım, teyzelerim hep magazinciydi be.
Araba sesi geldi. Dedim bu ne dedim yani bir bakayım. Perdeyi açtım meğersem alttakinden. Alttaki yanında bir tane kadın. Meğersem dost tutmuş. Evinde kiralamış ona. Onunla beraber.
O dedim onu dedim Amerika'ya giden uşağı değil mi?
O çocuk ne kadar zayıfladı ya. O çocuk ne kadar zayıfladı. Aslan gibi delikanlı. Kaldı böyle dal gibi.
Sonra dedi ki işte o hastalığa mı kapalan ne oldu? Ona orada bir şey olmuş.
Geçen gün gördüm onları kırmızı bir arabayla. He, dedim ne oldu dedim, araba mı aldınız siz dedim. O dedi ki işte otobüs sattık dedi.
Bunu dedi bu yaz gelin dedi Erte'ye dedi biz dedi orada dedi işte dedi beraber dedi kalırız dedi. Ben dedim senin ulan ev o kadar pis bir ev ki. Oo, ben dedim hiç gitmem oraya dedim. Biz gene bu sene gideriz dedim. Akçay'a dedim gideriz dedim. Akçay'da dedim otururuz dedim.
Finda gittiniz mi kız bu sene?
İçeride oldu kız bana. He annem her yerlerim nasıl ağrıyor.
Oğlum senin halan magazinci değilmiş ki, müzevirmiş, müzevir.
He, müze bir müze ya.